Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza sizlerle beraber hoş geldim, hoş bulduk. Arkadaşlar, şimdi size Minecraft nasıl indirilir onu size anlatacağım. Minecraft şöyle bir şekilde indirilir. Minecraft indir.net ama laptoplar için diyorum arkadaşlar. Minecraft indir.net, Minecraft indir.net'i yazdıktan sonra en üstteki çıkan siteye tıklıyoruz. Ve bilgisayarınız hangisi ise iOS, MacBook, Windows. Tabii ki de benimki Windows. Android olamaz zaten, laptop bu. Windows'a giriyoruz. Ve en üstteki sonuca tıklıyoruz. Neden? Çünkü en üstteki sonuç en son sürüm demektir. Ondan sonra buradan en üsttekine tıklayın. Çünkü diğer siteler birazcık sıkıntılı olabilir. En üstteki sonucumuza tıkladığımız zaman Rus bir siteye atıyor bizi. Buradan bu seçeneği tıklayıp buna tıklayıp buna tıklıyoruz. Ve karşımıza Minecraft'ımız iniyor. Tabii ki de ben de indirili olduğu için ben iki tane Minecraft'ım olmasın diye iptal edeceğim ben bunu. Ama gördüğünüz üzere bura indikten sonra üzerine tek yapmanız gereken iki kere tıklamak. Tıkladıktan sonra da iki kere o iki kere tıkladıktan sonra da kendi şeyiyle bir sayfa çıkacak karşınıza. O sayfada da ilerle, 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 ne çıkarsa ilerleye basıp oka basacaksınız ve karşınıza şöyle bir sayfa açılacak. Tam böyle. Burada direktman isminizi yazıp girebilirsiniz. Ya da
Arkadaşlar ben de buradayım ha. Sesimi duyun dedim.
direktman aynen isminizi yazıp girebilirsiniz. Ama eğer istiyorsanız ki ben serverlarda oyun oynayacağım, Skyblock oynayacağım, bir sürü şey oynayacağım diyorsanız, Egg Wars oynayacağım diyorsanız buraya
Oynayacak. Bu arada eğer PlayStation kolu almayı düşünüyoruz, eğer alırsak da
God of War videoları falan gelecek.
gelir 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 gelir.
Ve bu arada oynamamızı istediğiniz videolar varsa yoruma aşağıya yazarsanız çok mutlu oluruz.
O yüzden.
Ve arkadaşlar artıkın sabah sohbetleri gelecek. İlkten bir video atacağız sabahleyin. Eğer çok izlenirse demektir ki biz sabah sohbeti canlı yayında açabiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda gene hesap kurmamız için buraya girip Yeni bir Google sayfası açıp buraya T-Launcher'ın sitesine girmeniz gerekiyor. T-Launcher'ın sitesine girmek için T-Launcher yazıp zaten en üstteki sonuca tıklamanız yeterli olur. Kaydola değil de oturum aça tıklıyorsunuz ve buraya Gmail'iniz ve şifreniz yani yeni oluşturacağınız bir şifreyi yazıyorsunuz. Ben yazdım. Bakın. Ve bunları aklınızda tutun. Ve bunu oturum aça tıkladığınız zaman size böyle bir sayfa geliyor. Tabii ki de benim cildim başka, yani skinim başka. O yüzden Steve olarak olacak bu sizde. Tabii ki de skin yani cilt almayı da ben size öğreteceğim.
Diğer videoda.
Burayı aç, hayır bu videoda. Burayı açtıktan sonra direktman Minecraft'ımıza gelebiliriz. Minecraft'ımıza geldikten sonra buraya tıklayıp şuradaki ayarlar kısmına girmeliyiz. Ayarlar kısmına da girdikten sonra oraya yazdığınız Gmail ve oraya yazdığınız şifreye gireceğiniz. Ondan sonra save'e basıp ada basacağınız. Bunu yaptıktan sonra mesela bendeki kayıtlı ensarpamuk.gmail.com. Ben geri gidiyorum ve burada ismimi yazıp kayıtlı olan bir hesabım var zaten. Enter Game'e basıyorum ve giriyoruz. Aynen öyle. Gireceğiz de size bir şey sormak istiyorum.
Ha.
Videoya hala like atmadınız mı? Atın bence. Abone de olun. Zil butonunu da açın. Yani videolardan haberdar olmak istiyorsanız. Yani abone olan bir kişi videolardan haberdar olmak ister zaten. Tamam neyse. Her neyse boş yapıyorum ben şu anda. Aynen öyle. Enter Games'e. Evet arkadaşlar, Minecraft'a giriyorsunuz ve burada tekli oyuncularda da tek başınıza oynayabilirsiniz ve çoklu oyunculuğu da sunucu ekleyip oynayabilirsiniz. Ben şimdi size sunucu adı vereceğim. Sunucu ekleye basıp sunucu adresine, yani benim en fazla kullandığım, yani insanların en fazla kullandığı sunucu adresi her şeyin olduğu. Bu o smc.com yazdığınız zaman ve ondan sonra tamama bastığınız zaman böyle bir şey çıkıyor karşınıza arkadaşlar. Buna basıp sunucuya katıl diyorsunuz. Ve bunu yaptıktan sonra sunucuya giriyor. Ama buraya yapmanız gereken şey T'ye basıp bu simgeyi koyup login yazıp şifrenizi yazmak.
Ama hesapta kullandığınız şifrenizi yazmanızı istiyor sizden. Yani o hesaba girerken ne şifresi kullandınız? Mesela 1234 şifresini kullandıysanız buraya da 1234 şifresini girmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, burada da bir sürü şeylerimiz var. Ben direktman tıkladım sanırım yanlışlıkla. Benim yani en fazla girdiklerimden biri bunlar yani. Buradan istediğinizi seçip, mesela ben genellikle Egg Wars oynuyorum tabii ki de. Mesela Egg Wars'a girdim. Buna gelip sol tık yapıp buradan 6 kişiliğe girebilirsiniz tabii ki de. Ama ben şu anda oyunu oynamayacağım. Ben size bir şeyler öğrettiğim için. Ben şu anda oyundan çıkıyorum. Yapmanız gereken şeylerden biri daha var. Bir şey daha var arkadaşlar. Google'umuza giriyoruz ve Google'umuzda skin eklemek, yani cilt eklemek için Google'a girip buraya Minecraft skin diyoruz. Ve buraya en üstte çıkan sonuca tıklayıp güzel bir tane istediğiniz herhangi bir skin olur. Yani şöyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu, ben böyle yapmak istediğim böyle oldu, bozuldu diyerek değil de güzel bir skin seçin. Mesela ben bunu seçmek istiyorum. Yani güzele benziyor diye. Şimdilik seçelim. İndire basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Minecraft'ımızın yanında bu skinimiz indiriliyor. Tabii ki de ondan sonra geliyoruz TLauncher sitemize gene. TLauncher sitemize geldiğimiz zaman dış görünüş yükle dediğimiz zaman burada tabii ki de benim indirdiklerim buraya geliyor arkadaşlar. Resimlerime aktardım ben bunları. Resimlerime geliyor arkadaşlar. Tıklıyorum ve aça bastığım zaman skinim otomatikman bu oluyor. Yani bununla artık oyunlara girip oyunumuzu oynayabiliyoruz. Ama ben tabii ki de direktman Şahin skinimi gene alacağım. Çünkü biz Minecraft'ta özel bir üçlü olaraktan güzel bir şekilde devam ediyoruz. Sadece Minecraft değil, Mafia 3, Ark Survival, <clears throat> Dead by Daylight gibi videolarımız gelecek. Ve bunu yaptıktan sonra işlemimiz bitiyor. Gene buraya gelip istediğiniz bir şekilde yani Enter Game'e basıp oyunlarımızı oynayabiliyoruz. He, bu arada size şunu da göstereyim. Sadece o benim dediğim blok.smc.net .net değil de şöyle bir Minecraft diye bir site var arkadaşlar. Böyle bir site var arkadaşlar. En üstteki sonucumuza tıklıyoruz. Buradan burada bir sürü şeyimiz var arkadaşlar. Bunu kopyala deyip Minecraft'ımıza girip hemen giriyorum. Evet arkadaşlar, burada da çoklu oyunculuğa girip sunucu ekleye girip buraya yazdığınız, yani kopyaladığınız şeye CTRL V deyip yapıştırıp tamam basıp buradan güzel bir şekilde oyununuzu oynayabilirsiniz. Gene benim dediğim taktiği kullanaraktan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip like attığınız için size çok teşekkür ediyorum. Videomuza geldiğiniz için de size çok teşekkür ediyorum. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Sizi seviyorum. Hoşça kalın demekler üzere yani. Hoşça kalın ve bay bay.